Hep, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arda'yı davet ettim. Onun da kanalına abone olun. Onun kanalı Oyunların Efendisi Arda.
Evet arkadaşlar. Merhaba, ben Arda. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız Irmak'la. Aynen, kulübümü de göstereyim böyle. Irmak da var bakın.
Kulüp, kulüpte bu.
Hı? Kulübe gelin, ıdımı da göstereyim. Bakın. R L dokuz.
Idı mı? I D değil mi o?
Yani yok canım, çünkü. <laughs> Hani yanımda, yanımda Irmak var.
Benim
Şu an Irmak da kendi YouTube'undan çekiyor. Onun kanalında da abone olun. Benimkine de abone olun. Like atın yani.
Benim de Y yirmi sekiz Y iki P G J J. Ben de artık ezberledim. Niye girdim ki ben buraya?
Benim kolay zaten ya. Ben çok kolay ezberledim.
Evet, ben de biliyorum.
Ben zaten sabah bir video attım. Sutu kasacağız diye. Ben de bu sefer de sutu kasacağım.
Stu. Stu stu stu.
Hani, aynen abone olup like atmayı unutmayın. Irmak'a da abone olup like atın. Ne gireyim? Çift mi? Savaş topu mu?
Bende Amber var. <laughs>
Ne? Aynen. Adam. Ay işte kız adam diyor. Sen kaç kupada çıkardın bunu?
Ama ben
Bin ama bilmiyoruz.
binlerde.
Binde adam. Ay ya hep adam diyor. <laughs> Kız hep binde, bin kupada kız. Yani Amber çıkarmış. Alkışlayın.
Bir de büyük kutudan çıktı. Mega'dan falan da değil.
Alkışlayın. <laughs> Aynen. Bir çift girelim.
Alkış olabilmek, alkışlayabilmek için yorumlara alkış işareti koyabilirsiniz.
Aynen. Aynen. Bizle oynamak isteyen zaten adımızı gösterdik. Kulübe de gelebilirsiniz.
Evet, arkadaşlık daveti atabilirsiniz. Arda sanırım şeyi sıfır yapmıştı ama kulübe giriş kupasını.
Ya sıfır değil, bin bin. Aynen isteyen herkes gelsin. Şimdi ben kulübü sıfır kupa yapacağım. Herkes gelsin diye.
Evet. Tamam. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Yani zaten adımızı gösterdim.
Evet.
Irmak sen gösterdin mi?
Gösterdim.
Ha, tamam. Aa, şurada birisi var. Dalmayacağım. Arkadaşlar.
Arda bir şey söyleyeyim mi? Aa, dondu. <laughs> Şey, benim benim değil de İlke'nin tekerli terliğinde Byron yazıyor.
Neyse.
B R B R
Oo. Bu arada İlke dediği şey kardeşim.
Evet. B R N yazıyor üstünde.
Değil mi?
Altında kenarlarda Byron yazıyor. Byron ne demek ki merak ettim. Yazacağım diyorum çeviriyi ama.
Byron karakter ama. <laughs> Oo şey var.
Stu'nun yıldız gücü.
Yıldız gücü değil Irmak. Aksesuar.
Aksesuar. <laughs> Ben, benim olmadığı için.
Bak ben de dalmak.
Aa, öldüm.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
<laughs> Ana, Byron var.
Aa, Byron. Burada Byron var.
Kaç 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 kaç.
Ay.
Arda bir dahakine search alsana.
Ben öldüm. Tamam. Yani istediğimiz karakter kulübe de. Oğlum şurada bir Byron'la şey var. Asla asla.
Elim terledi ya.
Irmak gel şunların ikisini alamayız. Alırım.
Alırız. Alırız.
Vur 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 vur. Ee, Sutu var orada.
Ay. Ay dalma Irmak, dalma, çok kötü olur.
Bay bay. <laughs>
Yani bayağı alır. Yani bir iki, iki takım kalsa çok iyi olur.
Arda kal orada.
Gaz kazandı. He?
Orada köşe var ya, şuraya saklan, orada kal.
Ama oradan düşme. Tamam. Benim de dediğim bu. Kelle avcısı. Türkmüş be, göremiyorum.
Ne avcısı?
Kelle avcısı.
<laughs> Kafa avcısı yani. Vur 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 vur. Tutu.
Irmak bir şey diyeceğim. Biz bunları alamayız. Hadi be alamayız.
Alamayız.
Yani ikinci olduk ama bu da iyi. Bu da çok iyi.
A- aynen.
yedi kupa. Ben sonra görev var mı? Ha benim bir takımda beş yap görev varmış.
Bir de ben ben de görev alacağım. Bir de görev bakacağım.
Ben de görev olan bir karakter alacağım. Belki mega kutu açarız. Çünkü sonraki hedefim benim yüz. Benim ne var mı?
Benim büyük
dört düşman yok et. Rosa var. Zaten sekizini yok ettim. Irmak savaş topu girer mi?
benim büyük gireriz. Girelim. Benim de ben mi yapacağım?
Ha sen kral mı? Evet sen kral.
Arda nasıl belirleniyor? Ben bilmiyorum.
Ne?
Ya, kral olmak.
İşte sen davet ediyorsan kral olur.
Ha, davet eden oluyor.
Kulübü yine gösterelim. Bak.
Evet. Idım da burada.
Dur arkadaşlar ben sıfır diyecek. Sıfır yapacağım dedim. Hemen yapalım.
Idı.
Bu arada başkan yardımcısıydı.
<laughs>
Kıdemli değil yani. Öyle lav gibi değil. Neyse hadi girelim. Şu, şunu göre şunu yaptık mı şey açacağım.
Benim de
yüz alacağım. Onu Dynamike'a basacağım ve maxlanacak galiba Dynamike. Ya da yok Stu'ya vereyim.
ne konuştun ya? Ben hiçbir şey anlamadım ama.
Neyse hadi gir.
Bir dakika ben görev bak bakacağım da nereye bakacağımı bilmiyorum.
Irmak da bu arada kutu biriktiriyor.
Evet. Şu mega kutuya kadar geleceğim.
Bu video arkadaşlar on iki on bir dakika olacak.
Yani yaklaşık on üç de olabilir belki.
Yani onu da olabilir. Yani zaten imkanımız var şu an, bayağı çekebiliriz.
Ya. Evet. Hazır verdim bu arada.
Bugün hatta bir video daha gelebilir.
Evet, belki de iki tane.
Gelirse benim üç olacak. Çünkü savaş topu iki olacak. üç de olabilir. Şimdi.
Arkadaşlar sabah canlı şey girmedi mi? Video çektim.
Girdim. Girdim. Öğle arası. Ay, ö Oğlum öğle arası dedim.
Aa, korkuyorum.
Anam.
Lan.
Ana Frank'ı gördün mü Frank'i?
Ne ne oldu özürlü?
Ne? Ne diyor?
Birinin adı cidden öyle.
Ya Mortis olsaydı şu an yatardım. Hmm, Frank'la Colt yargı.
Arda bak gördün mü, birinin adı ne oldu özürlü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Aa, öldüm.
Ama bunlar çok sağlam çıktı ha.
Cidden ya. Aa, yedik yedik gol yedik.
Aynen. Oğlum ne ara ya? Atamaz. Hadi be.
He, atamaz attı.
Neyse benim düşmana geçeceğim. Kupa önemli değil yani. Benim için.
Eksi bir aldım.
Ben de eksi bir yok be, ben ne aldım?
<laughs>
<laughs> Görmedim, bakmadım. Bak gir hadi. Aksesuarım bu.
Ne gireceğiz? Dur ben bunu Arda şey yapacağım. Çift hesaplaşma.
Niye?
Çift hesaplaşma girelim. Dur bakalım ben daha basit ya yarısı tamamlanmış görev var mı ona bakacağım.
Benim yarısı tamamlı zaten bu. Hani abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şu Jesse'nin ama
Benim bir de bir şey var. Bir takımda beş maç yap, zaten o kendi kendine oluyor bir Herkes kalmadım dur.
Jackie ile yüz altmış bin hasar var herhalde.
Şuraya.
Onu da yarısını yapmışım.
Kaç veriyor? beş yüz mü?
Aha.
Evet, tamam. Benim de beş yüz veriyor bu arada. Yani çok eğlenceli oluyor yani böyle iki kişi çekince. Tek böyle heyecansız oluyor. Irmak şans yapıyor.
<laughs> Boş ver boş ver, geliyorum.
Öyle. Ay dur şu an, yok pardon.
Benim arkamdan neden bir şey çıkıyor? Ben inşaatçı mıyım?
Aa yeni gelmiş bu.
<laughs> Aa, Colette.
Çıkmıyordu. Colette, Colette. En çok istediğim karakteri bana.
Colette. <laughs> Aa, kaç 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 kaç.
Hayırdır lan?
Geldi. <laughs> Hayırdır Arda, ko kaç bence, kaç kaç.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Arda nereye vuruyor?
Hayır. Kutu alacağım.
Vur lan.
Ay alamadım, otuz yirmi bir canlı ya.
<laughs> Arda benim bir keresinde bir can kalmıştı.
Kıl payı. Aa benim bir kere üç canım kalmıştı.
Ya bir canı ben uydurdum da olmuş olabilir de.
<laughs> Neyse. Hemen arkadaşlar ben buradan bir neyse boş verin. Hadi Irmak. Hızlı yapalım.
Evet şöyle.
Hemen hızlı girelim. Şu görevleri yapmamız lazım. Çünkü mega kutu açacağız. Yani mega kutu açarsam aksesuarım yıldız gücüm yok. Karakter çıkacak. Öyle.
Biz az önce de buradan doğmadık mı?
He evet.
<laughs>
Bu sefer adamlara dalmayacağım. Oğlum daha demin yirmi bir canlı nasıl alamadım ben ya? İşte ya. Şans ağzına.
Colette çok iyi.
Bana çıkmıyor işte, ben çok istiyorum.
Benim şöyle bir şeyim var.
Ya.
Ne oldu be? Az önce gri bir şey oldu.
Ben yaptım ya.
Nasıl yaptın?
Aksesuar.
Heh.
Yine geldi ya.
Gri.
Arkadaş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan kaç kaç kaç.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öleceğim.
Kim geldi ona?
Aha Arda sen misin o?
<laughs> Hadi bismillah kalkan.
Oh oh öldürdüm.
Ay Spike. Spike.
Spooky.
Ay!
O ne o ne o ne?
Ay Şeli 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 şeli.
O karakter ne? Shelly mi?
Irmak dalma, içeride Shelly falan var. Ben dalma diyorum Irmak.
Ben zaten biliyor.
Son aksesuarıma basıyorum. Basıyorum bas.
Basma.
Bastım haha.
Arda o aksesuar ne?
Şey işte. Çalılar.
Kaç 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 kaç.
Ya Max ne yapabilecek? sıfır iki. Bu kaç yani? Irmak Max alabilir miydi? Keskin nişancı. Oğlum çok Türkler var ya. Dur ben seni bağlayayım.
Öl şurada impostor. <laughs> Kürekli.
Dur dokuz yüklü mister P var. Tamam. Irmak çabuk. Ya öldük.
A Şekil canım.
sekiz canım kaldı. O mister P ya. Çok hıyar ama.
Hıyar.
İşte iyi karakter. Hop. Ya oğlum yine geldi bu savaş top. Neyse gir. Hızlı hızlı hızlı.
Kolumla bastıracağım. Basamıyorum. Bastım.
<laughs> Arkadaşlar yirmi abone özel kameramı açıp buradan mister iki oynayacağım.
<laughs> Ben de benim de Arda senin kameran açık gibi zaten. Çünkü profil fotoğrafında var.
Bu profil fotoğrafı ne zamandan biliyor musun? iki bin on sekizde mi?
Evet, ben onu bir kere görmüştüm.
Çok eski. <laughs>
Aa, Leon, Leon, Leon. <laughs> Kaç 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 kaç.
Search. Search, search, bye bye.
Leon.
Oğlum iki tane lan.
Leon var.
<laughs> Irmak alırsın.
Leon var.
Hadi ya. Alamadım.
Arda bir kere vurdum, birini aldım. Arda diğeri Leon'un bir gücü var herhalde. Bir kişi daha getiriyor.
Ne bakıyorsun? Klon o klon ya. O görünmezliğini basıyor arkada. O arkadaşı geldi. Gel lan gel, benim de geldi. Gel. Gel, ne yapacaksın? Şu çalıya, Leon çalıya girdim mi aksesuara bak. Ama girdim.
Öldü. Şurada Colette var.
Bu sefer ikinci olmadı.
Tara. Arda öldüm.
Anam Leon görünmezlik bastı, benim yanıma geliyor. Kesin. Gelirse zaten öldüm belli. Leon nerede? Tamam, tamam bitmiştir zaten.
Şimdi doğacağım, dayan. <laughs>
Zaten geldim.
Geldim. Çimenlerin arasında.
Aksesuar. Irmak pusalım bence. Gel.
Ne yapalım?
Pusalım.
Pusu yapalım yani.
Gerçek Leon değil zaten.
Ha! Öldü.
Ke- keşke gerçek Leon olsaydı.
Gerçek değil miydi o?
Klon. Yansıtıyor. Irmak şuraya geçen gaz geliyor.
Arda çimen var, evet evet.
Gaz geliyor. Gel gel Irmak, orada pusma.
Çimen var.
Para var. Beni niye çekiyorsun ya? Ne bir takımında ölse çok iyi olacak.
Aynen.
İkinci ol. Anam sekiz bit on bir bitti.
Ben sekiz biti Colette.
Aa, Irmak alırız. Irmak alırız. Alamadık.
Arda vur.
Nasıl alamayız ya?
Çok şans yani.
Şanslı.
Ben de
Anam benim bir görev tamamladı. O zaten iki yüz elli.
ya.
Irmak ya şey girelim. Yaparsam o görev tamamlanmıyor. Savaş topunda hem kolay öldürmek oluyor ya zor ondan.
Arda. Ee, son oldu çünkü on bir dakika olmuş video.
Niye?
Bir daha ne daha video çekeriz.
Aa, bunun devamını çekelim.
Evet.
Arkadaşlar bu maçtan sonra video bitireceğiz. Bir video daha gelecek az sonra.
Aa.
Onu da şey yapacağız.
Bra Brawl Stars.
Devamı olacak. Lan topu niye aldın?
Bunun adına bir şey koyalım. Ne koyalım?
Ne geliyorum lan?
Adına bir şey koyalım Arda.
Irmak'la Brawl Stars oynadık part bir.
Tak.
Bölüm bir işte. Tamam mı?
Evet. Arkadaşlar bir Mortis var.
Ya çok kötüydü.
Öldüm değil mi? Öldüm. Şu anda çok dondum çünkü.
Öldüm öldüm.
Evet öldüm.
Ya salaksınız siz ya.
Arda sende Mortis var mı?
Var.
Var.
Oğlum benim gizemler full.
Mortis gizemli mi?
Evet.
Birazdan Mortis Reis'i al. Aa şurada Bibi var. Gıcık Bibi.
Aa, nereden geldi o?
Aa.
Nasıl tutamadık be?
Tarzan Rıfkı. Adamın ismi Tar Tarzan Rıfkı.
Tarkan olsaydı bari daha mantıklı olurdu.
Tarzan. Tarkan, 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 Tarkan.
Tarsan.
Düşman öldüreceğim.
Şurada Bibicik var.
Bibi.
Öyle sende Bibi var değil mi?
Bibi.
Var.
Ben Bibi'yi çok istiyorum ya.
Irmak, ay Irmak diyorum. Furkan'a bugün Tomar hesabına Bibi çıkmış.
Lan yanlış yere ulti attım.
Ya oğlum bak sen çok kaşınıyorsun, bilmiyor musun? Öldü, öldü ya.
Ben Bibi'yi Bibi'yi öldürdüm.
Gelme lan. Irmak orada Mortis geliyor.
Gördüm.
Aynen Mortis.
Onu benim almam lazım çünkü.
Kaç kaç kaç. Arda at.
Yeah.
Aa helal be.
Sen Arda sensin sandım onu.
Tam bir bir. <laughs>
Ama Mortis sen değilsin.
Arda Arda şuradaki Arda Aras kırk beş. Arda tut tut topu tut.
Arda tut.
Arda topu tut.
Tuttum.
Tutamadı.
Hadi. Aa asker attı.
Sen Ardahan dışı.
<laughs>
Len geliyor. Eller eller eller.
Gel gel. Ara on üç kişiyim, nasıl yiyeceğiz? Hadi gel asker say. Dur şurada Surge var biliyorum.
Bak.
Oradaymış. Ben Surge'ü alacağım. Alabilirsem.
Ben de şu ultiye basayım.
At bana, at bana. At. At lan.
Ya Arda bırak ya, atmasın.
Ama atsa gol işte. Adam kendi attı. Bizim Furkan'a çek. Furkan'a hiç pas atmıyor. on üç dakika oldu be.
Ben de atmam çünkü oyunda nasıl pas atılıyor onu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Ben düşman yok etmem lazım. Kupa önemli değil. Ben artık karakter çıkarmaya bak. Hadi uzatmalar olacak. Irmak koş! Irmak koş!
Arda dondum.
Ya internet ya.
Dondu.
Oğlum bir canı kaldı. Uzatmalar.
Son anda gördüm bir canım kaldığını.
Uzatmalar olacak. bir, üç, iki, bir uzatma.
Ha ben bir biri sandım.
<laughs>
Top kırmızıda.
Aa bana attı salak.
Ah, yeah.
Oh be.
Adam bana attı orada. Ben de o hemen çakallık yapıp ultiyle attım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birazdan hatta şimdi bu bölümün part ikisi gelecek. Yani bölüm ikisi gelecek. O yüzden bay bay. Bay bay. Irmak bay bay de.
Bay bay arkadaşlar. Ama videoyu kapatamıyorum.
Tam on dört dakika.